Merhaba arkadaşlar. Bugün ekibimizden MuhammetReis_55 menajerimiz size taktik anlatacak. Arkadaşlar Muhammed Reis şu taktiği anlatacak sizlere. 403A ve 433B'nin aynı anda kullanılması, hangi şekillerde kullanılacağını, takımınızı nasıl kontrol altında tutacağınızı anlatacak. Arkadaşlar Muhammed Reis bizim güçlü, başarılı menajerlerimizden bir tanesi. Size detaylı bir şekilde taktiğin işlevini ve taktiğin takım üzerindeki başarısını anlatacak. Söz şimdi Muhammed Reis'te. Buyurun.
Merhaba arkadaşlar. Yine karşınızdayız MuhammetReis_55 olarak. Bugün sizlere Belçika Ligi'ndeki slotlarımı göstereceğim. Belçika Ligi'nde 18 takım var ve bu takımlar arasında hedefi en kötü olan, hedefi 14. olan bir takım aldım. Waasland Beveren diye. Bu takımı aldığımda bu takımın kadro değeri en düşüklerdeydi, en altlardaydı. Şu an görüyorsunuz zirvedeyim. Bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Şu an ligde liderim. 23 maçta hiç yenilmedim. 70 gol atıp 10 gol yedim. Menajer puanında ise şu an 7 tane menajer var. Sezon başı 12-13 tane vardı. İstifa ettiler. Dayanamadılar. 4500 puanla açık ara farkla lideriz. Ve sezon sonu büyük ihtimal bu 6000 puanı geçecek. Çünkü kupada da finaldeyim. Bunu nasıl başardığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Taktiğimi göstereyim size. 4-3-3 B oynuyoruz. A'ya dönüyoruz. Duruma göre önce kadromu göstereyim. Sol açık, sağ açık, santrafor, santrafor, sağ açık, sol açık. Yani hepsinin birer tane yedeği var. Maç maç veya iki maç sonra değiştiriyorum, dinlendiriyorum. Botla oynadığım zaman yedekleri koyuyorum. Onlar da iş yapıyor. As oyuncularını dinlendiriyorsun. Menajerli takımlara karşı as oyuncularımı oynatıyorum. Bu şekilde namağlup ilerliyoruz. 4-3-3 B'de defansif orta saha Rodri'yi kullanıyorum. 4-3-3 A'ya döndüğüm zaman Bruno Fernandes'i kullanıyoruz. Hepsinden çok iyi verim alıyorum. Orta sahamda bir DOS, bir OOS var. Gerisi normal orta sahamız. Hepsini kullanıyoruz. Hepsinden verim alıyoruz. Şu an orta sahada en düşük gücü olan Soler'den bile 10 maçta 10 asistlik bir verim almışız. Ve ligin asist kralı. Defansımız sol bek, sağ bek, stoper, stoper. Hepsinin tek tek yedekleri de var. Dediğim gibi maç maç hepsini dinlendire dinlendire koca bir sezonu bitiriyoruz ve Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz büyük ihtimal. Taktiklere geldiğimiz zaman kanatları kullan, sadece hücum, pozisyonu koru, geride kal. Alan markajı, offside hayır. Mücadelemiz hakeme göre.
79, 75, 75 oynuyoruz. Ve bu taktikle namağlup ilerliyoruz. Burada görevler de çok önemli. Takımın en yaşlısını kaptan yapacağız. Penaltılar forvetin en güçlü adamı. Serbest vuruş orta sahanın en güçlü adamı. Ve kornerler orta sahada ikinci sıradaki adamımız oluyor. Bu şekilde iyi verimler aldık. Bakıyoruz menajer listesinde birinciyiz. En golcümüz yine bizden Rashford. Bir de dinlendire dinlendire oynatıyorum dediğim gibi. Bazı maçlarda oynatmıyorum. Yoksa daha fazla gol atardı. Asist kralı bizde. 10 maçta 10 asist. En güçlü yine bizde. Serilere geldik. 23 maçtır yenilmiyoruz. Kadro değerinde lideriz. Bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Taktiğimi kuruyorum. Her gün bir tane, iki tane dostluk maçı yolluyoruz. 2 tane, 3 tane değişiyor. Sonra oyuncuyu antrenmana koyuyoruz. Ve takım gelişiyor. Şu an takım gücüm 100. Size maç sonuçlarımı da göstereyim isterseniz. Son iki maçımı göstereyim. Kupa maçı yarı finalinde Genk'le oynadık. Menajerli bir takım ve 6-0'la ezdik. Sonra ligde yine Genk'le karşılaştık ve 2-0 yendik. Yine deplasmanda. Deplasmanda menajerli bir takımı çok iyi bir şekilde yendiğimi düşünüyorum. 11 şuta 14 şut, 43'e 57 toplu oynama ve görüyorsunuz. Şimdi size maçı tekrardan izleteceğim. Çünkü bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Ya da direkt geçelim. Yorumcu hiç olumsuz bir şey söylemiyor benim hakkıma. Çünkü taktiğim birebir uyumlu. Fernandes frikik vuruşunu gole çevirdi. Bu iş için doğru adam olduğunu kanıtladı. Çünkü o maçta orta sahamdaki en güçlü adam Fernandes'di ve friki ona kullandırdım. Ve o da golünü attı. Taktiğe ve galibiyete bayıldım. Benim işim burada biter diyor. Evet arkadaşlar. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Menajer puanı istiyorsanız hedefi düşük olan takım alıp onu sezon öncesi transfer yaparak al sat al sat yaparak güçlendirip sonra normal kadronuzla da her gün 3 tane dostluk maçı, çok değil 2 tane 3 tane dostluk maçı yollayarak takımınızı güçlendireceksiniz. Taktiği uygulayacaksınız dediğim şekilde. Kadro derinliğiniz de önemli. Yani 3 tane forvetiniz varsa ben abi yenildim falan demeyin. Çünkü yorgunlarsa yapacak bir şey yok. Ama dinlendire dinlendire kadronuzu o şekilde kurarak başarıya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu arada yine 10 efsane olmuşuz. 453.000 madalyayla. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar Muhammed Reis 55 adlı menajerimiz detaylı bir şekilde taktiğini sizlere anlattı. Umarım taktikte siz de başarılı olursunuz. Taktikle beraber takımınızı ilerletirsiniz. Arkadaşlar taktiği doğru bir şekilde uygulayalım. Taktikten inşallah verim alacaksınız. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü yeni taktiklerimiz de yolda, yeni videolarımız da yolda. Lütfen bizi takip etmeye devam edin. OSM ile ilgili en yeni ve en güncel içerikleri sizler için hazırlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki taktiğimiz 6-3-1 arkadaşlar. 6-3-1 taktiği nasıl kullanılır, nasıl etkili bir silah haline dönüştürülebilir bunu anlatacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.